Hatay'ın en güzel lezzetleri Hatay'dan kafede. Mersin sahilini güzelliklerle donatmaya devam ediyoruz. Uzun süredir kır kahvesi olarak hizmet veren kafemiz artık Hatay'dan adıyla Hatay'ın lezzetlerini Mersin'e taşıyor.
Depremden etkilenen vatandaşlara biraz moral olsun. Aynı zamanda orada sürekli yedikleri, lezzeti çok iyi olan Hatay'ın Antakya dönerinin, Antakya'nın acı kahvesini burada vatandaşlarımıza sunmak amacıyla kafemizi dönüştürdük.
Depremin ardından ailesiyle Hatay'dan Mersin'e gelen döner ustası Suphi Taş, ustalığını artık kentimizde sergileyecek.
İş yerim de vardı ortak. Onu kaybettik, evimizi de kaybettik. Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bu imkanla işte burada devam ettirmeye çalışıyoruz. Ben orada ne yapıyorsam burada aynı döneri çıkarmaya çalışıyorum.
Hatay Antakya'danım, merkezdenim. Her gün abonesiyiz biz buranın.
Birebir Antakya usulü dönere en yakın tat burada. Hem sıcak teslimat yapılabiliyor hem de çabuk hazırlanan bir yemek. Lezzeti de olunca zaten vazgeçilmezimiz oldu açıkçası.
Geri dönüşler çok iyi, beğenenler çok. Daha iyi de olacak inşallah. Biz de daha iyi olacağız.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.